Şamile programımızda arkadaşlar bu sağ üstte bulunan e, simgeleri sağdan sola doğru inceleyecek olursak en başta İhtar Kitap başlığını taşıyordu. Yani herhangi bir kitabı açmak için kullanıyorduk. Daha sonra Kur'an-ı Kerim ile ilgili aramalarda bulunmak üzere kullanacağımız ikinci simge ikon yer alıyordu. Üçüncü sırada arkadaşlar sağdan sola doğru arama yaptığımız kısım bahs bölümü yer alıyor. Bu bölümlerin hepsine bakmıştık. Dördüncü sırada arkadaşlar levhatut tahakkum diye bir bölüm var. Buraya baktığımızda bu daha çok arkadaşlar mufad mufaddalat, yani sık kullandığımız kitapları klasörler halinde e, kaydedebileceğimiz bir yer ya da programda olmasını istemediğimiz bir kitabı kullandığımız e, bir yer yine burası. Şu dördüncü sırada arkadaşlar levhatut tahakkum. Mesela burada arkadaşlar ilk açtığımızda kitaplar, gördüğünüz gibi kitaplar sıralanıyor. Bu tasnifi tıkladığımızda alanlara göre kitapları görüyoruz. Müellifun dediğimizde herhangi bir müellifin kitabını görmek istersek burayı tıklıyoruz. En başa gelelim. El Kütüb. Mesela diyelim ki Divanul Efvah el Evdi. Bu kitap sürekli bakmamız gereken kitaplardan bir tanesi ve bunu ben bir bölüme kaydetmek istiyorum. Kolay bir şekilde ulaşmak istiyorum buna. Şu sol tarafa geldiğimizde arkadaşlar burada mesela şu klasörü tıkladığımda arkadaşlar idafe mücellet klasör ekle. Bakın burada bir klasör açıldı. Buraya istediğim bir isim verebilirim. Bölüm bir mesela diyelim. Daha sonra onun yanında arkadaşlar şu klasöre tıkladığımda idafe mücellet fer'i, yani bu klasörün bir alt klasörünü ekleyebilirim. Mesela bu da bölüm bir nokta bir olsun. Bu şekilde istediğim kadar klasör oluşturabilirim arkadaşlar. Mesela şu klasörün içerisine diyelim ki şu kitabı alacağım. Bunu işaretledikten sonra şu sola doğru yönü gösteren ok işaretini tıkladığımda bu kitap bu klasörün içine girmiş oluyor. Bu şekilde istediğim kadar kitabı bunlara ekleyebilirim.
Evet, bunları ekledikten sonra arkadaşlar mesela kapatalım burayı. Şu İhtar kitap bölümünü açtığımızda el mufaddala yani favoriler kısmında mesela şu bölüm biri tıkladığımda bakın eklediğim kitaplar burada görünüyor. Bunları açmak istersem de çift tıklayıp açıyorum.
Nafi hocam. Hı, Nafi hocam.
Evet hocam.
Hocam siz işlemleri çok hızlı yapıyorsunuz ama bize işlemler hemen yansımıyor. Ee, Biraz daha e, geçişleri yavaş yaparsanız çok memnun oluruz hocam.
Evet, internet bağlantısıyla mı alakalı acaba? Yani geç mi geliyor?
Zoom'la alakalı hocam. Zoom'la alakalı hocam. Biraz geç geliyor.
Evet, yoksa hızlı hızlı mı geçiyoruz?
Geç. Hocam siz hızlısınız ya, internet hızınıza dayanmıyor ondandır.
Evet, anladım. Evet, peki biraz daha yavaş anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Bu sağdan sola doğru simgeleri işliyorduk. Dördüncü simge dedik ki levhatut tahakkum. Evet, burada arkadaşlar bir eseri nasıl favorilere ekleyebileceğimizi gördük az önce. Bir de klasörleri nasıl oluşturacağımızı gördük. Burada istediğimiz kadar klasör oluşturup bunlara herhangi bir başlık vererek istediğimiz kitapları bunlara ekleyebiliyoruz. Eğer diyelim ki bunlardan birini silmek istersek de has mücellet şu simgeyi tıkladığımızda bunları silebiliyoruz. Burada arkadaşlar şu mesela şurada kırmızı çarpı işareti var. Bu açtığım pencere size görünüyor mu acaba? Mesela kırmızı çarpı işaretini görüyor musunuz?
Evet hocam, görüyoruz.
Evet, tamam. Şimdi bazen programlarda yeni bir pencere açtığımızda bazen Zoom'da görünmeyebiliyor. Görünüyorsa sorun yok. Bu arkadaşlar herhangi bir kitabı silmek için, yani bunu tıkladığımızda mesela şu şu anda Fadailü Mekke eseri işaretli. Bunu tıklarsam bu kitap silinmiş olur programdan. Onun hemen yanındaki ikon ise arkadaşlar herhangi bir kitap, buradaki bir kitabı bilgisayarımıza indirmek için bunu kullanıyoruz. Fakat maalesef burada P D F olarak indirme yok. Tıkladığımızda yani bunun linki inmiş oluyor. Evet, şu anda mesela bu inmiş oldu. Masa üstünde bir klasör halinde. Tıklayıp internet üzerinden o kitabı okuyabiliyoruz.
Bu simgeye geçiyoruz arkadaşlar. Levhatut Tahakkum kısmını geçiyoruz. Geliyoruz. Beyanatül Kutub vel Muellifin. Beşinci simge. Zaten isminden anlaşıldığı gibi arkadaşlar burada mesela ilk tıkladığımızda genelde El Kutub tıklıdır. Herhangi bir kitap hakkında bilgi almak istiyorsak ayrıntılı bilgi, o kitabın üzerini tıklayarak sol tarafta açılan bilgilerden kitapla alakalı detaylı bilgileri görüyoruz. Eğer bu kütüp değil de müellifun tıklarsam müellifler sıralanıyor ve herhangi bir müellifi tıkladığımda sol tarafta o müellifin kısa hayatı çıkıyor. Bu ennebezat kısmı ise arkadaşlar, yani özet, kısa yazı demek. Kitapla ilgili herhangi bir yorum, herhangi bir alimin yorumu varsa bu kısımda çıkıyor. Mesela bunu tıkladım. El-Ayn'i tıkladım. Burada bu kitapla ilgili bazı kısa notlar bulunuyor. Burada başka da söylenecek başka bir şey yok. Altıncı simge arkadaşlar, daha önce kaydettiğimiz arama sonuçlarının listelendiği yerdir. Ameliyat bahs mahfuza tıkladığımda, şimdi geçen hafta beraber bir aramayı kaydetmiştik. Bakın arama bir diye. Bunu tıkladığımda tekrar arama kısmına gidip o kelimeyi yazıp aramak zorunda kalmadan Hicaziye kelimesini yazmıştık. Onunla ilgili sonuçlar hemen karşımıza geliyor. Evet, burası da bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar El-Hiyarat diye bir kısım var. Burada da yazının puntosunu, yazı tipini değiştirebildiğimiz veya renkleri değiştirebildiğimiz bir kısımdır bu. Yani e, dipnotların mesela yazı tipini, büyüklüğünü veya metni veya yorumları, kitapla ilgili tanıtıcı bilgileri vesaire hepsini ayrı ayrı arkadaşlar ayarlayabiliriz. Mesela diyelim ki yazı tipi şu anda on sekizdir. Ben bunu otuz altı yapıp muvafık dersem bir kitabı açtığımda Bakın çok büyük bir şekilde görünüyor yazılar. Oradan değiştirdim. Genelde arkadaşlar varsayılan ayarlar yani çok kullanışlı ayarlardır. Burada çok da değiştirmek aslında ihtiyacı duymuyoruz. Ama diyelim ki değiştirdiniz ve baktınız ki daha kötü bir sonuç çıktı. Bu durumda el iftiradi. Bunu tıkladığımızda arkadaşlar programda varsayılan ayarlara geri dönmüş oluyoruz. El iftiradi diyorum, muvafık diyorum. Bakın yazı tipi eski haline şu anda dönmüş oldu. Evet, bir de bu kısımda arkadaşlar iğlak tam diye bir kısım var. Bu da şunun için kullanılması gerekiyor. Şimdi bu program kapalı dahi olsa arka planda çalıştığı söyleniyor. Dolayısıyla birisiyle mesela e, paylaşacaksak programı, mesela başkasının hard diskini kopyalayacaksak programı şuradan kapatıp e, kopyaladığımızda eksik gidebiliyor. Dolayısıyla kopyalama durumunda buraya gelip iğlak tamı tıklayarak programı kapatmamız daha sağlıklı olur. Yani son iki simge ise arkadaşlar bir tanesi program hakkında bilgiler. Bir de diğeri de tıkladığımızda internet sitesine bağlandığımız bir simge var. Evet, bu sağdan sola doğru simgeler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim tekrar sonuç bölümüne. Şimdi daha önce kaydettiğimiz sonucu tekrar açalım. Hicaziye ile ilgili arkadaşlar şu anda üç yüz doksan sekiz sonuç listelenmiş durumda. Burada arkadaşlar yukarıdan aşağıya doğru tıklayarak bu sonuçları inceliyoruz ve bize gerekli olan bilgileri alıyoruz. Şimdi diyelim ki şöyle geldim. Şunu tıkladım. Bu El-Hasais kitabı. El-Hasais kitabında sayfa iki yüz kırk beş, birinci cilt iki yüz kırk beş.
Şöyle yukarıya baktığımızda arkadaşlar sağ yukarıda bakın şu ikon Eşşaritul Canibi. Bunu tıkladığımda arkadaşlar bu kitabın içindekiler bölümünü açıyorum. Bu şekilde bu kitabın içindekiler bölümü. Tekrar tıkladığımda bu kapan, kapanıyor. Onun bir yanındaki simge, bunu tıkladığımda arkadaşlar bu kitap bu sonuçlar kısmından bağımsız farklı bir sekmede, şu tarafta sekmede, ayrı bir sekmede açılmış oluyor. Mesela tıklayalım. Bakın burada şu ilk sekmede sonuçlarım var. Burada bu kitabı diyelim ki ayrıntılı bu kitabı inceleyeceğim. Bunu ayrı bir sekmede açabiliyorum. Hangisi? Şu. Şu simgeyle. Evet, diğerleri ise arkadaşlar zaten belli oluyor. Yani şu iki okla bir önceki sayfa, bir sonraki sayfa gitmek istersem kullanıyorum. İlk baştaki ise kitabın ilk sayfasına götürüyor. Şu en sondaki sola doğru olan ok işareti ise yanında bir de çizgi olan kitabın son sayfasına gidiyor. Bakın bunu tıkladığımda üçüncü cilt dört yüz otuz sekiz. Yani birinci ciltten en sona, kitabın en son neresiyse oraya almış oluyor. Evet, bu ilk sayfaya götürüyor. Bu da son sayfaya. Aradaki oklar ise sayfalar arasında bir sayfa ileri veya bir sayfa geri şeklinde gidebiliyoruz. Daha sonra geldiğimizde arkadaşlar sola doğru geldiğimizde yukarıdan şu iki sayfanın olduğu simge Nasıh ma'al azu, yani eser bilgisiyle beraber kopyalama bölümüdür. Geçen hafta söylemiştik zaten. Yani şöyle şurayı aldığımda ve şunu tıkladığımda bunu alıp bir Word sayfasına yapıştırdığımda hangi kitaptan ve hangi sayfadan alınmışsa o bilgiyle beraber alınmış oluyor. Mesela Word'ü açalım.
Evet, Word sayfasında arkadaşlar bunu yapıştırdığımda bakın El Hasais birinci cilt sayfa iki yüz kırk dörtten alındığı belli oluyor. Özellikle bilgi toplama aşamasında arkadaşlar çok kullanacağımız bir özelliktir bu. Evet, şimdi tekrar Şamile'yi açalım. Evet, şimdi bu nash ma'al azv arkadaşlar eskiden sadece buradaki ikonla yapılabiliyordu. Yani şöyle metin üzerinde sağ tıkladığımda da aslında bakın bir nash var, bir de nash ma'al azv var. İki seçenek de çıkıyor. Birincisini tıkladığımda sadece kopyalama yapıyor. Eser bilgilerini almıyor. Sayfa bilgileri gelmiyor. Ama ikincisini tıkladığımda bilgiler kitabın ve sayfa bilgisiyle beraber geliyor. Evet, yani şu anda sağ tıkladığımızda da bu çıktığı için bunu kullanmak zorunda değil. Zaten şu sağ tıklayıp nash ma'al azv demek daha pratik oluyor. Bu da yeni programla beraber gelmiş. Evet, bir diğer simge arkadaşlar bu nash simgesinden sonra bakın şedde ve hareke kısmı. Eğer harekeler varsa arkadaşlar eserde bunu bu simgeyi bir defa tıkladığımızda o harekeler silinmiş oluyor. Tekrar tıkladığımızda tekrar gelmiş oluyor. Son simge ise arkadaşlar kitapla ilgili bilgiler. Tıkladığımda bu kitap hangi kısımdadır? Kitabın tam adı nedir? Müellifi nedir? Yayın evi, kaçıncı baskı olduğu, kaç cilt olduğu vesaire bilgiler oluyor. Biz mesela bu kitaptan istifade edip onu tezimizde kullanmışsak bunu Zotero'ya kaydedeceğimizde arkadaşlar bunu, burayı açıp buradaki bilgileri Zotero'ya yazıyoruz.
Hocam Şamile'den aldığımızı belirtiyor muyuz Zotero'da?
Yok, hayır.
Sadece oradaki yayın evine mi giriyoruz hocam?
Evet, şimdi şöyle tıkladığımızda şurada arkadaşlar muvafikun lil matbu' diyor değil mi?
Orada tabii. Evet hocam.
Yani basılı haline birebir uyumlu demektir bu. Dolayısıyla biz bunu Şamile'den aldığımızı belirtmiyoruz. Yani fiziki olarak kitaptan almış gibi gösteriyoruz bunu.
Tamam hocam, teşekkür ediyorum.
Afuen.
Yani oradaki naşiri, naşiri giriyor.
Gayri muvafık olanlar var arkadaşlar. Çok az. Evet, naşire giriyoruz. Aynen. Buradaki bilgileri giriyoruz.
Gayr muvafık ise o durumda Şamile'den alındığı belirtilir. Ama gayr muvafık değilse buna gerek yok. En sonda arkadaşlar, arkadaşlar bahs fis safha diye bir bölüm var. Şimdi diyelim ki şu sayfa önümüzde açık. Biz sadece bir kelimeyi arıyoruz. Yani bir o kelime varsa bu sayfada kullanacağız. Yoksa demek ki işimizi görmüyor. Bu durumda şu kısım çok büyük bir zaman kazandırıyor ve pratiklik sağlıyor. Mesela diyelim ki iştirak kelimesi burada geçiyor mu geçmiyor mu? Şuraya yazıyorum. El iştirak. Şimdi diyelim ki burada bakın geçiyor arkadaş, arkadaşlar. Hemen kırmızı renge bunu boyadığı için fark ediyoruz. Dolayısıyla bu kelime demek ki burada geçiyor. Ve geçmediği zaman da arkadaşlar, mesela diyelim ki rastgele bir kelime yazalım. Herhangi bir sonuç yok. Bu durumda demek ki bu sayfayla işimiz yok demektir. Baştan sona okumak yerine buraya yazdığımızda bu bayağı bir işimizi görüyor. Mesela marra kelimesini yazdım. Bakıyorum. Bir defa geçiyor. Evet, şimdi sonuçta sağ kısma gelelim. En sağda arkadaşlar, altta en sağda kaç sonuç olduğu bilgisi var. Daha sonra şu aşağı doğru olan oku tıkladığımda diyelim ki ben ikinci yüzyılda yazılmış kitaplarda bu sonuçları görmek istiyorum. Veya üçüncü yüzyılda, dördüncü yüzyıl neyse. Bu şekilde bu bunlardan bir tanesini tıkladığımda sadece o yüzyıldaki kitaplar listelenmiş oluyor. Mesela onuncu yılda. Ve tabi burada hangisinde kaç sonuç olduğu da belli arkadaşlar. Mesela onda otuz beş sonuç var, dokuzda yirmi sonuç var vesaire. Cemi'ül Kurun dediğinde hepsini bu şekilde gösteriyor.
Evet. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Gelelim alt sol kısma. Geçen hafta bunu söylemiştik zaten. Bu sonucu kaydedip daha sonra bakacaksam buraya aramaya bir isim verip daha sonra şu disket simgesini tıklayıp kaydediyorum bunu. Mesela bunun gibi arkadaşlar yüzlerce sonuç çıktığında hepsini belki bir oturumda gözden geçirip inceleme imkanımız olmayabilir. Daha sonra bakmak üzere kaydedecek olursak burayı kullanıyoruz. Evet, şimdi burayı kapatalım bu sonucu. Şimdi herhangi bir kitap açalım. Eğer kitabın ismini biliyorsanız arkadaşlar şuraya yazarak hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Mesela El Müzhir kitabı. Hemen çıktı. Tıkladım. Kitap açıldı arkadaşlar. Sağ tarafta arkadaşlar kitabın içindekiler bölümünü görüyoruz. Eğer bu içindekilerde bir şey arayacaksak bu sağ altta terimimizi yazıp aratıyoruz. Eğer bunu kapatmak istiyorsa arkadaşlar şu aşaritü canibi dediğimiz simgeyi tıklayıp kapatabiliyoruz. Eğer sadece bu kitapta arama yapacaksak arkadaşlar şu içindekileri gösteren simgenin yanındaki dürbün simgesini tıklıyoruz. Burada metinde veya dipnotlarda, yorumlarda, başlıklarda arama yapabiliriz veya tümünde arama yapabiliriz. Mesela bu kitapta nahu kelimesi geçiyor mu? Altta arkadaşlar yüz kırk bir tane sonuç bulmuş ve bunları bu şekilde gözden geçirebiliyorum. Mesela sayfa yüz elli altıda, daha sonra yüz elli yedide, yüz elli sekizde, yüz doksan ikide bu nahu terimi geçiyor. Bu ev leyse bunların ne anlama geldiğini zaten ilk derste söylemiştik.
Bu dürbünün yanındaki arkadaşlar simgeye geldiğimizde bu birkaç kitap birlikte göründüğü simge. Burada bu bölümdeki diğer kitapları görebiliyoruz arkadaşlar. Bu kitabın olduğu bölümdeki kitapları bu şekilde görebiliyoruz. Daha sonra bu kitabın yazarıyla ilgili bilgi ve diğer eserlerini de son simgeden görebiliyoruz. Bir sonraki simge arkadaşlar, diyelim ki şurası açık, buranın açık kalmasını istiyorsunuz ve başka bir yere geçmek istiyorsunuz. Bu durumda buradaki şu simgeyi tıklayarak arkadaşlar bu kitabı diğer başka bir simgede, başka bir sekmede ayrı ayrı olarak açıyoruz. Bakın tıkladığım gibi şu anda iki tane El-Müzhir kitabı açık. Burada da hangi sayfaya gitmek istiyorsam orayı açıyorum. Bu şekilde aynı anda kitabın birkaç sayfasını birlikte inceleyebiliriz. Evet, bu sekmeleri kapattım. Evet ve burada sayfada arama kısmı var arkadaşlar. Sonuçlarda gösterdiğimiz gibi. Ahruf kelimesi mesela bu sayfada iki yerde geçiyor. Üst kısım arkadaşlar bu şekilde. Alt kısma gelelim. Burada şu el-mevdi'u sabih, el-mevdi'u tali. Bu da çok önemli bir özellik arkadaşlar. Zaten bu programı kullanıcılardan gelen yorumlar üzerine sürekli güncelliyorlar. Diyelim ki ben kitapta gezerken bir yerde önemli bir bilgi vardı. Fakat ben başka bir sayfaya geçtim. Oradan başka bir sayfaya geçtim. Sonra tekrar o ilk baktığım yere gitmek istiyorum ama orayı e, geçmişim. Eğer tekrar oraya gelmek istiyorsam şunu tıkladığımda arkadaşlar bu kitapta hangi sayfalara göz atmışsam o sayfalar arasında gezebiliyorum. Mesela sayfa otuz yediye bakmışım. Mesela sayfa kırka bakmışım. Bu şekilde ileri veya geriye doğru bu kitapta nerelere bakmışsam o kısımları görüyorum.
Evet, şunu söylemedik arkadaşlar. Tekrar yukarı bakalım. Sağ yukarı. Bu Aşaretül Canibi'nin altında. Bu simge arkadaşlar kitaba yorum, bilgi ekleme bölümüdür. Tıkladığımızda arkadaşlar aşağıda bir pencere açılıyor. Ve bu pencereye istediğim bilgileri ister Arapça veyahut da Türkçe olarak yazabiliyorum. Bu notları arkadaşlar yazdıktan sonra şu sol altta disket simgesinden kaydediyorum. Ve bu kitabın bu sayfasında bu not kaydedilmiş oldu. Sayfalarca bu şekilde notlar yazabiliriz arkadaşlar. Daha sonra eğer bunu diyelim ki aradığı, yazdığımız bir notu bulmak istiyorsak arama kısmından bu et-talikat yazan kısmı mesela sadece burayı tıklayarak yorumlarımızda arama da yapabiliyoruz. Evet, Şamile ile ilgili anlatacaklarımız bunlar arkadaşlar. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Şamile ile alakalı. Evet, Şamile ile ilgili soru yoksa bu Turas programına inşallah bakacağız. Evet, şimdi Turas programını açacağım arkadaşlar. En iyisi Şamile'yi bitirmişken.
Hocam süre dolmak süre dolmak üzere hocam.
Evet, o zaman kapatıp yeniden açalım.
Tamam.
Oturumu kapatıyorum arkadaşlar.